Bir önceki videoda benim şerit ihlali yaptığımı düşünen arkadaşlar videonun bir dakika öncesini paylaşmamı istedi. Ben bir dakika öncesini ve bir dakika sonrasını hiç kesmeden paylaşacağım. Gördüğünüz gibi burada farklı bir aracı sollamasını yaptım ve ardından sağ şeride giriş yapıyorum. Burada sağ şeritten devam ediyorum. Yani gördüğünüz gibi herhangi bir sol şerit fantazisi yapmıyoruz burada. Sağ şeritten kurallara uygun şekilde ilerliyoruz. İleride bir sağdan yol birleşimi olacak. Orayı göreceksiniz şimdi. Orada çıkan araçlar var. Şu an benim olduğum şeride girecekler. O nedenle ben tekrar sol şeride çıkıp sinyalle beraber orayı müsait hale getiriyorum. Araçlar rahatça çıkabilsin diye. Yine ileride yavaşlayan araçlar var. Kenardan çıkan araçlar var. Görüyorsunuz. Orayı tehlikeye atmamak için solda kalıyorum. Sizin otuz beş plaka zaten burada gördüğünüz gibi stabil şekilde ilerliyor. Bu orada önüme çıkan araç sinyalsiz şekilde çıktı ve beni yavaşlatan araç. Burada tırı geçiyoruz. Gördüğünüz gibi yerdeki çizgiler düz. Yani şerit değiştirmek yasak. Işığı geçene kadar bu çizgiler devam ediyor. Işığı geçiyoruz. Artık şerit değiştirebiliriz fakat fark ettiyseniz ileride çıkan beyaz bir araç var. O nedenle yine sağ şeride girmedim. O araç bastı gitti. O aradan görünüyor. Dikkat ettiyseniz. Şimdi sağ şeride geçmek serbest. Öndeki aracın geçmesi lazım. Hızı bu şeride uygun değil ama sağdaki araçtan da hızlıyız. Bu nedenle o aracı sollayana kadar bekledim. Onun önüne şeride girecektim. Fakat bu arkadaş stabil şekilde gelirken bir anda bu şekilde geldi. Kamera açısından tam net belli olmuyor ama ben frene basmasam benim tampona sıyırma şekilde geçecekti. O çok önemli değil. Yine düz çizgi oldu. Şerit değiştirmek yasak. Burada gidiyoruz. Şimdi artık şerit değiştirebiliriz ve ben sollamamı yaptığım için tekrar sağ şeride geri dönüyorum. Ha, arkadaş beni geçip basıp gitmedi ya da farklı aksiyonlara da girmedi. Böyle yaptığı hamle gereksiz bir hamle olarak kaldı. Kendisi de şu an yanımda duruyor orada.